Rüzgarlı Tepe dizisi yeni bölümde Zeynep en son Halil'i bulduktan sonra dünyanın en mutlu insanı olacak ve Halil'in artık her şeyi hatırlaması için konakta Halil'le baş başa kalacak ve Halil her şeyi hatırlayana kadar orada şimdilik kalmaya devam edecek. Ve Songül ile Gözde her ne kadar Halil'in bir an önce konağa gelmesi için elinden geleni yapsa da bunda başarılı olamayacak. Çünkü Zeynep artık onlara gereken dersi verip Halil'in yanında kalacağını söyleyecek. Ve Halil'in de şimdilik konağa gelmeyeceğini Songül'e ve Gözde'ye söyleyecek. Ve Songül ilk başlarda her ne kadar Zeynep'e kızsa da sonradan Zeynep Songül'e ağzının payını verecek. Ve bu da Gözde'nin hiç hoşuna gitmeyecek. Çünkü Gözde yeni bölümlerde adamlarını Zeynep ile Halil'in peşine takacak ve onların izini bulduktan sonra artık Halil'in hiçbir şeyi hatırlamadığını görünce Gözde de onun yanına gitmeye karar verecek. Fakat Zeynep artık hiçbir şeyin eskisi gibi olmayacağını Gözde'ye, Songül'e ve annesine gösterecek. Çünkü Halil'in yokluğunda Songül ile Tülay konak için birbirine girmişti. Ve Zeynep de bunları gördükten sonra bu ikilinin konağı paylaşamadığını görünce artık konakta onların hiçbir hükmü olmadığını gösterecek. Ve bu da Songül'ün hiç hoşuna gitmeyecek. Çünkü Songül artık Zeynep'in bir önce konaktan gitmesi için Gözde ile işbirliği yapacak. Ve Gözde de Halil'e sahip olmak için bir an önce Zeynep'i saf dışı bırakmak için yine kötülüklerine devam edecek. Fakat Zeynep yeni bölümlerde Gözde'nin niyetinin ne olduğunu gördükten sonra ona gereken dersi verip onu konaktan göndermeyi başaracak. Evet arkadaşlar, şimdilik analizimiz bu kadardı. Siz de görüş ve önerilerinizi bizlerle yorumlarda paylaşsanız sevinirim. İyi seyirler, hoşça kalın.